Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Barış Bıyık. Balıkesir Üniversitesi Mimar Restorasyon mezunuyum. 26 Temmuz 2015'te girmiş olduğum dikey geçiş sınavı ile İzmir Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ne burslu yerleştim. Dikey geçiş sınavı kontenjanlar sebebiyle zor ama müfredat açısından biz meslek yüksekokulu öğrencilerine, mezunlarına çok avantajlı bir sınav. Bu sınavı lehinize çevirmek tamamen sizin elinizde. Çoğumuzun meslek liseli olduğunu biliyorum, meslek lisesi mezunu olduğunu biliyorum. Ne yazık ki mesleki eğitimi çok iyi olan liselerimiz ve yüksekokullarımızda bizi matematik ve benzeri derslerden mahrum bırakıyorlar. Bu bize engel mi? Ben engel olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sistemli ve kendimizi analiz ederek çalıştığımızda üstesinden rahatlıkla gelebileceğimiz bir sınav dikey geçiş sınavı. Günde 8 saat çalışmak yerine 4 ya da 5 saat verimli çalışmak eminim sizleri de ideallerinize kavuşturacaktır. Sene başından beri taramalarıyla, yaptığı kaliteli denemelerle, gerek hazırlamış olduğu kişiye yönelik programlarla bizleri motive eden Radikal Akademi eğitmenlerine, Radikal Akademi matematik kadrosuna tamamen kendi adıma teşekkür ederim. Gönülden teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Korkmayın ve çalışın arkadaşlar. Hiçbir şey imkansız değil.